Evet, şu an yayındayız. Selamlar, merhabalar. Spor mu Lazım kanalına hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ben moderatörünüz İbrahim. Yanımda da kıymetli yorumlarıyla beraber Ufkan Erdal var.
Merhabalar tekrardan.
Abi, e, Fenerbahçe Antalyaspor maçı Trendyol Süper Lig'de yaklaşık bir yarım saat sonra başlayacak.
Evet.
Biz de maç önü bir on beş yirmi dakika hem kadroları hem de genel bir durumu değerlendirelim diye kamera karşısındayız. E, şu an bizi izleyen varsa da tekrardan selamlar olsun. E, istersen direkt ilk on birle başlayalım abi.
Tamam.
Ee, yeni kalecisini bu sene bu maçta hemen sahaya sürdü İsmail Hoca.
E Yani o kadar para verdin tabii. Oynatacaksın yani.
<laughs> İrfan Can'ın arkasında beklemez bu adam.
<clears throat>
Ee, kalede Livakovic var. E, defansta e, Türk kuralına takılmadan kaynaklı e, Osayi Samuel, e, Serdar, Ferdi ve e, Becao var.
Becao.
E, defans hattında Serdar dışında bir şaşıracak bir durum yok aslında.
Ya ben Serdar dışında şaşırdım açıkçası. Ben olsam Serdar'ı oynatmam. O yeni aldığın stoper Djiku'yu oynatır. Sağ tarafta Osayi Samuel yerine Mert Müldür'ü tercih ederdim. Türk kuralına da takılmazdım.
Belki ilerleyen dakikalarda bir değişiklik olur ama Osayi şimdi formda bayağı. Ama e, tahminim şu: şimdi Nuri Hoca genelde büyük takımlara karşı bir çözüm üretmekle meşhur bir oyuncu. Şey, hoca pardon.
Evet.
E, tecrübesini konuşmaya gerek yok zaten. E, son dönemde de hani geçen senelerde de bu yönünü ağır bastırdı. İsmail Hoca Nuri Hoca'ya karşı çok böyle bir rahat çıkmayacak gibi hissediyorum.
Yani ben sana şöyle söyleyeyim. Sen şimdi Osayi Samuel formda dedin. Serdar Aziz değil. <laughs> Yani değil.
<laughs>
Adam şu an Fenerbahçe futbolcusu bile değil. Öyle söyleyeyim sana.
Bitti o kariyeri artık bence.
Ya artık hani işte e, küme düşmeye oynayacak falan takım Anadolu kulüplerinde falan yani. Az şimdi Karagümrük'te görsem üzülmem.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin kalitesinde gördüğümde üzülüyorum açıkçası.
Yani kadroyu bu kadar iyileştirmişken hala Serdar ama Türk kuralı tabii de. Ha dediğin gibi gelsin Başakşehir'e ya da Karagümrük'e ya da bir takıma kaptan olarak gidebilir Fenerbahçe'de.
O kadar oynayabilir artık. Yani Fenerbahçe onun için bence defterinin kapanmış olması lazım.
Hı hı.
Ama herhalde İsmail Hoca kendisini şahsi olarak seviyor ve oynatıyor.
Ee, sol bek zaten Ferdi. Orta sahada e, senin sezon başından beri oynadığın zaman, oynadığı zaman sinirlendiren Zah var. E, Fred'le beraber oynuyor tabii de.
Ya Mihail Zah'i beğenirim aslında da ben.
Hı hı.
Bu adamı böyle ilk on bir oynatacaktın.
Evet.
Kadro planının içindeydi. Herifi iki buçuk ay niye sözleşme imzalatmayıp kamp göstermedin, formda tutmadın?
Hı hı.
Yani benim e, şey yaptığım tarafı o. Yoksa herif yetenekli yani.
E, ama bu seneye hem o e, kamp durumu hem sözleşme durumuyla tutup başladı.
Evet.
E, yanlış bilmiyorsam üç maçta oynadı. Birinde sonradan girdi, ikisinde ilk on bir başladı. Üçünde de on üzerinden beşi göremedi bence. Yani standart oyun puanlaması altı ise ortalama bir oyuncuda beşi bile göremedi. dört, üç.
E çünkü o da sekiz on oynayabiliyor. E şu anki görevi altı numara olunca e, birazcık sırıtıyor açıkçası.
Hı hı. Yani İsmail'de bir sorun da yok aslında.
Kırmızı kart cezası.
Ha, kart var doğru.
Tabii tabii kart cezası var.
Yani orta sahada başka bir alternatif Türk yok zaten.
Yo, ben vallahi Fred, İrfan Can çıkardım.
Şey, hı hı.
Çünkü karşındaki Antalyaspor öyle akın akın falan gelmeyecek.
Evet.
Göreceksin maçı izlerken de.
Hı hı.
İlk yarı zaten bayağı kendi sahasında karşılayacak ki.
Evet.
Fener büyük baskıyla başlar maça.
Hı hı.
Yani e, karşında da bir rakip yokken ki Mihail Zah'la İrfan Can o kadar. İkisi de aynı sekiz numara.
Evet.
Yani ya o, o da o kadar sekiz numara oynar yani.
Hatta İrfan uzaktan şutlarla bir tık daha etkili olabilir. Kapanmış bir Antalyaspor'a karşı uzaktan belki bir skor da üretebilir.
E, ayağı da daha temiz, daha yetenekli açıkçası.
Evet.
Ya ben e, ilk on bir seçiminde bir iki tane tercihini beğenmedim İsmail Hoca'nın.
Hı. Miyazaki uzaktan şut hiç hatırlamıyorum.
Bir tane böyle seken topa mı öyle bir şey vurup böyle bir şehir efsanesi bir gol atmıştı ama
Ah, ama İrfan bu konuda yetenekli. Bununla bilinen bir oyuncu ki Avrupa Kupası'nda e yani Avrupa Kupası'nda bizim tek golümüzde yine uzaktan sinirlenip bir vurmuşluğu var.
yani United'a üç tane attı. <laughs> Evet.
İrfan'ı sinirlendirirseniz uzaktan güzel atabilir. Hücum hattı abi e, sezonun başından beri övmeye doyamadığımız Szymański yine on numarada oynuyor. E, Tadic'i yani yayıncı kuruluş sol kanat olarak yazmış ama belki Szymański Tadic bir yer değişikliği olabilir.
Bence sanmam. Çünkü Tadiç de kendini en iyi solda iyi oynadığını düşündüğü için hep sola atıyor zaten.
Hı hı.
Yani kendisi de ister istemez sola çekiyor futbol oynarken.
Çizgiye kaçıyor.
Çizgiye kaçıyor.
Hı hı.
O yüzden bence e, çıkışı yani Tadiç, Szymański, Cengiz, Zeko dörtlü hücum hattı gayet başarılı yani.
Hı hı. E, Cengiz var sağ kanatta. Fran- e, Fenerbahçe'nin transfer rekoruyla gelen oyuncusu. Türk kuralı mı yoksa tercih mi sence?
Yani tercih olmak zorunda, on beş milyon euro verdin yani.
Artık. E, şeyi tam anlayabilmiş değilim. Şimdi e, Cengiz gelişine vuruş konusunda iyi bir topçu değil. Genelde sürüp birazcık daha kaleye mesafe varken vurabilen bir oyuncu. Sol kanatında sol ayaklı, orta, e, forvet arkan sol ayaklı, sağ kanatın sol ayaklı.
Hücumda e, bir şekilde Dzeko'ya pas götürmen lazım. E, yani bir tane mi sağ ayaklı oyuncu olsa daha mı? Çünkü üç tane sol ayaklı oyuncuyu bir şekilde tutabilirsin diye tahmin ediyorum.
Şu an sağda bayağı Fred de sol ayaklı falan yani.
Evet.
Ama işte sol bekim mesela sağ ayaklı gibi gibi.
Yani, yani,
Yani bir şekilde e, oraya eşitleyecektir.
hı,
Kadro şu an tabii Cengiz'i de kesemezsin yani. Ama bana sorarsan Cengiz formda değil.
evet.
Milli takımda da gördük açıkçası.
Evet. Evet.
E şimdi senin orada e, geçen yedi maçta beş gole katkı yapmış bir İrfan Can'ın var. Ben olsam kesmezdim hocanın yerinde ama hocanın takdiri, maçta göreceğiz.
Hı. Ya Fenerbahçe'nin genel kadro planlamasında aslında şimdi e, genelde ayak tercihi olarak oyuncular biraz karmalaştırıldı. Çünkü her defans oyuncusunun solunu tuttuğu zaman hani Tadic, Szymański, Szymański bir ihtimal sağ ayağını daha iyi kullanabiliyor ama Cengiz her stoper herhangi bir hücum oyuncusunun sol tarafını tuttuğu zaman kim topu Dzeko'ya?
Ki Cengiz'in de biliniyor. Devamlı bir sola çekecek, öyle orta kesecek falan.
E tabii.
Hani ekstrası yok yani, sola çekmeyip sağla böyle güzel bir orta falan Cengiz'den çıkmaz kolay kolay.
Yok. Çıkamam. Solda bile düzgün orta açamıyor.
Yani şimdi o kadar da gömmeyelim şimdi. <laughs> Solunu da açamıyor falan dedik mi herifi o zaman emekliye ayıracağız yani.
<laughs> Şutları iyi. Orta konusunda ben Cengiz bizde yani Başakşehir'de oynarken de o kadar orta açamıyordu ki sol kanatta içeri kırsın diye. E, Edin Visca'nın verdiği paslara gelişine vursun diye oynayan bir oyuncuydu. Bizde sağ ayağını kullanabiliyordu. Hatta Fenerbahçe'ye sağ ayağıyla plaseyle bir gol atmıştı var. İki gol attığı bir maçta. Gitti Avrupa'dan sağ ayağını bırakıp geri geldi. E, milli ta- yani milli maçlardan da aslında son milli maçtan sonra biraz kinli, kinli o iz galiba kendine biraz da belki ondan.
Ben beğenmiyorum yani, milli maçta beğenmedim ama normal tabii ki de Cengiz Ünder Türkiye'nin büyük değerlerinden biri ama milli maçta iyi oynamamış bir Cengiz'i ben bu maçta ilk on bir tercih etmeyebilirdim.
Hı hı. Evet, sonradan sokabiliyordu. Forvet beklediğimiz gibi Dzeko.
E yani
Yani,
e tabii yani şimdi Batshuayi'yi koymak bu maç birazcık riskli olur yani. Bir de Zeko zaten e, milli takım arası falan gitti mi onu çok, çok iyi bilmiyorum ama yani Zeko varsa bu maç Zeko oynar.
yani Nuri Hoca'ya karşı. Hı. Evet. Ee, Antalya'nın e, kadrosuna bakalım. Şimdi Nuri Hoca büyük takımlara karşı çok iyi işler yapan bir hoca ama şu an çok şanssız. İlk on birinin değişmez isimlerinden dördü sakat.
Evet.
Sakatlıklarla boğuşuyor Antalyaspor şu anda. Ee, kalede Leite oynuyor. Helton Leite zaten e, normal kendi kalecisi. E, defans hattı tecrübe abidesi aslında.
Evet.
Ömer Toprak, Veysel Sarı, Güray oynuyor solda. E, sağda da Bünyamin Balcı oynuyor.
Bünyamin.
Bünyamin diğerlerine göre daha az şey olsa da
Yani yirmi yedi yirmi sekizdir Bünyamin. Diğerleri otuz üstü.
yani, yani diğerlerinin büyük takım tecrübeleri. Hani Ömer Toprak ki yanlış bilmiyorsam Nuri Şahin'in takım arkadaşlığı bile yapmışlığı var Dortmund'dayken.
Tabii tabii. Ömer milli takımda da oynadı.
Hı,
Dortmund, üst düzey Leverkusen falan bayağı bir takımlarda oynadı.
hı. Veysel Sarı Galatasaray gördü. Yine geri düştü. Yine gö- yani, ha, sağ bek değil miydi Veysel?
Veysel'i beğenmem açıkçası.
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Sağ bek futbol kariyerine başlayıp bir şekilde stopere evirdiler. Ama ne hava topu vardır, ne kesiciliği çok iyidir. Neden oynar yıllardır bilmediğim oyuncuların içindedir yani Veysel.
Standart bir Anadolu topçusu olarak
Ama Güray'ı mesela sol bekte beğenirim.
Güray, yani Güray her zamanki gibi.
Galatasaray bile bir dönem hani sol bekte alternatif olarak düşünmedi değil yani ki ayağı çok temiz bir oyuncu çünkü.
Yani o kadar iyi ki hatta Güray Vural bir ara hücum hattında sağ kanatta da oynuyordu. Sonradan tabii sol bek eksikliği, sol ayakta oyuncu eksikliği vesaire. Ee, orta sahada Erdal'la e, Dario Saric oynuyor abi. Ee,
Erdal bu arada şey İsveç ya da İsviçreli olması lazım.
şey devşirme o yüzden yıldan beri, evet, Erdal Rakip e, galiba Türk statüsünde geçiyor ama.
Erdal rakip, evet. Olabilir.
Yani orada doğmuş ama herhalde Türk e, statüsünde. Orta sahanın ikisi de altı numara aslında. İkisi de defansa yönelik. Ee, şimdi Fenerbahçe'nin Fred dahil dört tane hücum silahı var oyunda. Hatta Ferdi dahil beş. iki tane altı numarayla çıkması aslında bizleri şaşırtmadı. Ki e, sağ kanada Erdoğan Yeşilyurt hücumdan çok defansif yönüyle de baskılı olan bir kanat oyuncusu.
Evet.
Yani sol taraftaki e, Larsson, e, Van der Streek ve Buksa. Buksa galiba bu sezon geldi Antalya.
İyi bir forvet.
E, hani üç hücumcu bırakıp geri kalan takımı Fener'i tutmaya oynayacak.
Ya biraz kontra atak kovalayacak gibi gözüküyor.
Belki bir kontratak. E, yani genel kadroları bu şekilde. Ben yani şu an Antalya'nın kadrosunda o kadar sakat olmasaydı garanti beraberlik diyordum hatta maça. E, hala beraberlikten yanayım. Ya maç böyle bir bir iki iki de bitebilir. Fenerbahçe iki bir de kazanabilir ama ben Fenerbahçe'nin çok bastırılacak.
Ya türbün Fenerbahçe'yi iterse, olumsuzluk olduğunda hemen bir böyle üfler püfler işte tepkiler başlamazsa Fenerbahçe fark atabilir bu maç.
Hı hı. Yani ki şu an Fener'in üfleyecek bir şey yok ya taraftarı için.
Ya şimdi Fener yani taraftarsın.
Var mı bir şey?
Fenerbahçe taraftarında da şu an kendi evinde oynanırken böyle bir kötü hareket, bir gol kaçmada hemen bir homurdanma başlıyor.
Hı hı.
E çünkü dokuz senedir bir gelmeyen şampiyonluk var.
Hı hı.
Artık hatayı ya da bireysel hatayı gerçekten kaldıramıyor taraftar.
Tabii.
Ve ufak tefek bir şey olduğunda bile homurdanıyor yani. O yüzden o homurdanma olmazsa e, taraftarın büyük baskısıyla bu kadroyla Fenerbahçe Antalya'yı yenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama ilk yarı çok büyük yani Fenerbahçe'de büyük bir baskı bekliyorum ama Antalya'nın kendi sahasında maçı kabulleneceğini, daha ağırlıklı kontra.
Hı hı. Hı hı.
İkinci yarı birazcık daha maçın seyrinin değişeceğine inanıyorum.
Benim genel oyun senaryosu ile ilgili, şimdi sen milli takımla ilgili bir senaryo kurmuştun. Birebir olmuştu. Onunla ilgili şöyle bir fikrim var. Ee, bence altı numaraların ikisi de defansa çekilip beşli bir defans hattı oluşturup Güray'ın orta açma, o topu ileri sürme yeteneğini kullanıp e, Buksa'ya, Buksa'nın fiziğinden yararlanarak e, belki dönen toplarda Van der Streek e, hani Hollanda'da çok iyiydi bu cezaların dışı şutlarda ya da geriye çıkarılan şutları gelişine vurmada.
E, tabii ki yani düşük seviyeli takımlarda oynadı ama e, ligimizin ortalama seviyesi şu anda. Ben herhalde e, Antalya'nın daha çok e, sol kanattan Bekle ve e, Larsson'la beraber yani, yani şu anki en büyük, en iyi oyuncuları da o aslında.
Larsen zaten on numaraları en büyük kozları.
E, onlarla ya da duran toplarda Ömer Toprak'ın e, hava hakimiyetinden yararlanarak belki bir gol bulacağını. Yani ya Güray orta açar Buksa vurur ya da Ömer Toprak kornerden bir gol atar diyorum.
Yani bugün Livakovic'i de göreceğiz. Hani çünkü şimdi gol atar falan derken Livakovic de öyle kolay geçilecek bir kaleci değil.
Evet.
Ben beğeniyorum açıkçası.
Çok iyi bir çizgi kalecisi ya.
Antalya'nın işi zor olacak. Ama yani e, Fenerbahçe'de bir Serdar Aziz var mesela. Her an bir sürpriz, bir canlı bombalık yapabilir yani.
Evet. <laughs> Bir bomba. Bir kırmızı kart onuncu dakikada falan.
Ya kırmızı karttan ziyade kendine bile çalım atabilen bir adam Serdar Aziz.
Evet evet.
O arada olmayan birine çalım atıp topu rakibe hediye edebilecek kapasitede bir oyuncu.
<laughs> Evet.
Yani e, öyle bireysel bir hata çıkmazsa ben Antalya'dan öyle bir organizasyon, Nuri Hoca'yı beğenirim.
Hı hı,
Bir sistemi vardır ama şu an çok eksiği var. Yedek kulübesinde de zaten daha yeni transferleri falan da var.
hı
Yani öyle çok bir şey beklemiyorum. Ben ilk yarıyı Fener'in baskılı futboluyla çok fazla şut, çok fazla kornerdir.
hı,
Hani yükleneceğini düşünüyorum. O arada bir tane sıkıştırabilirse maçı açabilirler.
hı.
Bir gol gelmezse ikinci yarıya daha e, dirençli çıkar Antalya.
Yani şey zaten e, genel senaryoda Fenerbahçe kaliteli ayaklarıyla bir kere çok fazla fark yaratacak. Çünkü yani Ömer Toprak ve Veysel Sarı'nın karşısında Szymański, Tadic, Dzeko var. E, Cengiz var. E, hani Bünyamin Cengiz'in peşinde koşacak gibi hissediyorum. Tadic tam süratiyle o kadar ön plana çıkan biri değil ama Cengiz'in hani ne kadar kötülerse kötüleyelim çok süratli bir oyuncu. Cengiz hani vites arttırdığı zaman yetişemeyebilirsin. Ha, son tercihte ne yapar ona biraz bakacağız. Milli takım maçından sonra Cengiz'in kötü performansından sonra Fenerbahçe taraftarı sosyal medyada çok tepki göstermişti. Hani ne aldık biz, canlı bomba mı aldık, bu yani yılın transfer fiyaskosu mu olur falan diye. Öyle olmamasını umut ediyoruz şimdi Türk futbolcu olarak ama bu maçta umarım kötü bir hareket yapmaz ve hemen taraftar tarafından tepki görmez diye umut ederim.
O kadar kredisi var. Şu an Cengiz'in formda olmadığını falan hani taraftar da biliyor. Taraf Fenerbahçe taraftarı futbolu biliyor.
Hı hı. E tabii.
Verdiği tepkilerde haksız değiller yani.
İrfan'ı gazlamayı biliyorlar ya. Yollayalım da gol atsın yani.
Yani işte hani yani e, ittirmeyi biliyorlar ama tabii birazcık sabretmek de lazım.
Hı hı.
Ki şu an Cengiz gerçekten bir sabır beklemeniz gerekiyor. Çünkü şu an formsuz yani.
Stefan Kuntz'un yapamadığını peki sence İsmail Kartal yapar mı? Cengiz'in kötü bir performansını çıkartıp yerine İrfan alır mı yoksa Cengiz doksan dakika oynar mı?
Yapabilecek olsaydı ilk on bir oynatmazdı. Yani bence yapamamış, o da yapamamış. Çünkü şu an ilk on bir çıkacak e, kısımda bence Cengiz hak etmiyordu. Yani İrfan Can var, Ryan Kent var.
Hı hı.
E, çok beğeniyorsan Osayi Samuel'i sağ öne at, arkasına Mert Müldür'ü koy gibi gibi seçeneğim vardı yani.
Hı hı. Evet. Ki öyle şeyler.
O yüzden e, Stefan Kuntz'un yapamadığını İsmail de yapamadı yani.
İsmail Kartal. Yani altmış yetmiş gibi bir tekrar bunu görürüz ki maç sonu tekrardan canlı yayında olacağız. Ee, o zaman da bir yorum yapmış oluruz. Sadece maçla ilgili benim tek senaryom ee, şimdi Fenerbahçe'nin defansif bir orta sahası yok. Fred de zaten hücuma yönelik orta saha.
Evet.
Ee, Serdar zaten e, işte Serdar. Becao da burada durayım ve bu alandan kimse geçmesin topçusu. O işi çok iyi yapıyor. Hani kafa toplarında falan bu alanı ben savunuyorsam benden geçemezsiniz diyecek bir Terminator. Ama e, Van der Streek'in topu birazcık daha ceza alanının gerisinden alıp kaleye doğru gitme anında onu kim tutacak mesela ben merak ediyorum.
İşte altı numaram burada devreye giriyor. altı numarasız bir Fenerbahçe'de onu göreceğiz.
Hı hı.
İşte maçı zaten birazcık farklılaştırabilecek şu an bir Fener'in altı numarası olmayan, e, arkayı süpürüp ya da iki stoperin arasına girecek birisinin olmaması.
Hı hı.
Belki de Fred'e bu maçta bir bu rolü verebilir. Çünkü Mihail Zah o görevi yapabilecek bir kapasitede değil. Ben göreceksin altı numara Fred gibi oynar bu maçta.
Yani tecrübesini koyar. Şimdi Fred altı numara gibi bir oyuncu değil ama tecrübesiyle bile orayı süpürebilir.
Ya United'da oynamışlığı çok var. Çünkü United gibi takımda öyle çok fazla sekiz çıkmadı.
Evet.
altı hatta iki altı gibi çıktılar United'da.
Hı hı.
O yüzden bildiği bir ve Türkiye'de de yani Fred kaleye koy oynar yani. O yüzden hani şimdi adamın kalitesi çok yüksek olduğu için altı numarada oynar.
Tabii. Hı hı. Tabii. Yani sadece o defansif yönü o kadar iyi mi yoksa ters bir hareket yaparlar mı bilmiyoruz. Bence hani bizim gördüğümüz o e, Fener'in defans hattıyla hücum hattı, şey, orta saha hattının arasındaki boşluğu Nuri Hoca da görmüştür. Kadroyu gördükten sonra ve bence buraya ilgili bir e, hamle yapacağını düşünüyorum ben şahsen.
Ya Nuri Hoca e, Antalya'da başarılı ki zaten ilk senesi şimdi de devam ediyor.
Hı hı. Evet.
E, bence iyi bir şeyler yapacaktır. Tabii elinde futbolcu olursa. Futbol yani iyi futbol iyi futbolcuyla oynanır.
Evet.
E şimdi Nuri Hoca'nın da elindeki malzemeyle oynanabileceği oynuyor açıkçası.
Yani. Ki ben Nuri Hoca'nın e, en fazla üç dört sene Avrupa'da başaltı bir takıma gideceğini düşünüyorum. Çünkü taktiksel anlamda çok zeki bir hoca. Yani seminerler veren seviyede bir hoca. Klopp'la işte e, Brendan Rodgers'la falan çalışmış bir adam bu.
Avrupa'yı boş ver abi. Milli takımımız bak. Başında şu an Stefan Kuntz'u da kovmuşsak.
Hı hı.
Koy abi Nuri'yi koy. Sergen Hoca'yı koy. Yani yabancı aramayalım biz yani.
Hı. Tabii tabii.
Türk milli takımında yabancı yemiyor.
Ya, Sergen diyorlar zaten de Sergen Hoca gelmezse Fatih Terim diyorlar da o bence birazcık şey artık senaryo.
Gelmezse diye bir şey yok. Milli takım birini çağırdı herkes gelmek zorunda yani.
E tabii. E, o şey ama hani ona gitmez derse diyeyim. Çünkü Hamit e, Altıntop birazcık şey ya o konularda. Biz işte teknik, taktik, şu bu falan. Sergen Hoca birazcık daha işin kurnazlığına kaçıp iyi bir hoca olan biri ya. Belki yani eğer Sergen'i istemiyorsan çağır Nuri Hoca'yı.
Mis gibi. Ben mesela hani şu ana kadar Stefan Kuntz'un yaptığı hataları Nuri Şahin yapsaydı ben okeydim. Onun kredisi var bizde.
Ya tabii bir kere Türk ya. Benim için en önemli şeylerden biri Türk.
Değil mi? Hı hı.
Orada kaybederken benim kadar üzüldüğüne emin olduğum birisiydi.
Evet, e, parçalar kendini.
Ben Kuntz'u yani Japonya'dan dört yemişiz. Hala bir şeyler anlatıyor.
Hı hı. Ki şey düşünüyorum.
Yani o yüzden
Milli takımda şu anda Nuri Hoca'ya sesini yükseltebilecek kimse yok.
kimse yok.
Yani sizin top oynadığınız yerde rahat.
Fenerbahçe'yi de bıraktık. Milli takıma geçtik şu an ya.
<laughs> Yaramız bir anda şey oldu.
Maça ne kadar var?
E, maça on iki dakika var. İstersen yani yayınımızı burada bitirelim. Maç sonuna tekrardan seyircilerimizle beraber oluruz zaten.
Beraber zaten.
E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Varsa bir yorumunuz hemen alttaki yorumlara bekliyoruz. Şu an chatimizde,
Ve yayınımızı beğendiyseniz de like'ınızı alırız.
şu an chatte aktif bir mesaj görmedim. Bir soru gelirse maçtan sonra da eğer bir sorunuz olursa chat'e yazarsanız direkt olarak yorumlarınızı okuyup burada cevaplarız. E, yoksa altta yorumlara bekliyoruz. Bir like'ınızı alırız. Bir de abone değilseniz kesin abone olun. Eğlenceli kanalımız bence. Yani ben izlemekte keyif alıyorum çekmektense. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.